Nefes darlığım kalbe mi, akciğere mi bağlı? Bunu anlayabilir miyim? Bu nasıl anlaşılır bir durum olur?
Ee, tabii biz hastalarımızı dinle-, dinlediğimizde büyük oranda bunu anlıyoruz ama hastalar için de bir ipucu vermek gerekirse e, pratik bir ipucu.
Evet.
E, birincisi tuz tüketimiyle ilişkili bir şeyse mesela e, bunu fark edebilirler.
Hı hı. Evet.
Yani KOAH veya kronik bronşitin tuz tüketimiyle bir ilgisi yoktur.
Hı hı.
Oradaki şikayette artış ne tuz tüketimi ne de bir takım ilaçların e, kullanımıyla ilgili değil.
Evet.
Daha önemli ve daha pratik bir e, ipucu vermek gerekirse kalp yetersizliği ya da kalp e, problemlerine bağlı olan nefes darlığında hastalarımız sırt üstü yattığında şikayetleri artar.
Hı.
Bariz şekilde artar.
Evet.
Çoğu hastamız zaten gece uyuyamıyorum, e, düz oturarak e, uyuyorum veya koltukta üç dört yastıkla e, ancak uyuyabiliyorum diye ifade ederler kalp yetersizliği hastaları. E, Oysa ki KOAH'lı hastalarda böyle bir şey yoktur. KOAH'ın e, vücudun pozisyonuyla çok bir ilgisi yok. Şikayetler e, genellikle standarttır ve sürekli aynı tonda devam eder KOAH'ta. E, bizde ise yani kalp yetersizliğinde ise e, genellikle geceleri daha çok artar e, ve düz yatmakla, sırt üstü yatmakla e, çok bariz bir şekilde artar. Hastalar bunu fark edebilir. Bir de şuradan e, tabii e, ipucu e, olabilir. E, hastamızın KOAH'ı ilgilendiren risk faktörleri varsa KOAH olma ihtimali yüksektir gayet doğal olarak. Hasta kırk yıldır sigara içiyorsa elbette KOAH e, olasılığı vardır bu hastanın. E, veya ayaklarında şişlik olan bir hastanın e, KOAH'tan ziyade kalp yetmezliğine bağlı veya kalp kökenli bir nefes darlığı yaşadığını düşünebiliriz. Ama e, bunlar tabii e, çok da aslında hastalar açısından evet e, bende önemli bir şey var, bir doktora gitmeliyim duygusunu oluşturması açısından önemli tabii ki. Ama en nihayetinde bir polikliniğe geldiklerinde ister göğüs hastalıkları uzmanına gitsinler, ister e, kardiyoloji uzmanına, bir şekilde bu hangi sistemle ilgili, akciğerle mi ilgili yoksa kalple mi ilgili yoksa başka bir e, hematolojik problemle, hormonal problemle mi ilgili bunu rahatlıkla e, ayırt edebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet, gerekli yönlendirmeler tarafınızdan da zaten bu anlamda yapılıyor. Bu ipuçlarına dikkat diyoruz. Evet, bu soruyu özellikle çok merak eden ve soranlar olmuştu. Ee, hocamın verdiği ipuçlarına dikkat diyelim. Peki hocam, nefes darlığında tedavi yöntemleriniz nasıldır ve ihmal edilirse ne gibi sonuçlar doğurabilir?
Aslında e, nefes darlığı çok ihmal edilmez. E, çünkü hastaya o anda zaten ızdırap veren, e, rahatsız eden bir şey. Fakat e, belki hafif e, düzeydeyken ihmal olur. Çoğunlukla nefes darlığını biz bir hastalık olarak tanımlamıyoruz da e, şikayet olarak tanımlıyoruz.
Hı.
Yani birçok hastalığın e, ortaya çıkarttığı bir ürün. Hasta nefes darlığı nedeniyle doktora geliyor. Bu nefes darlığı yirmi yıl boyunca ihmal edilmiş bir yüksek tansiyona bağlı da olabilir.
Evet.
E, kalp krizi geçirmiştir hasta, hiç farkına varmamıştır. Kalbi e, belki yüzde yirmi yirmi beş çalışıyordur. Bunun farkında değildir.
Hı hı.
Nefes darlığı bundan kaynaklanır. E, veya işte KOAH vardır. E, yıllarca ihmal edilmiştir yine. E, yani Nefes darlığı bir hastalıktan ziyade bir hastalıklar grubunun son ürünü veya ürünü diyelim. Dolayısıyla ihmal olduğu için zaten nefes darlığı gelişmiştir.
Evet.
Nefes darlığı gelişmişse bir ihmal vardır ortada. Yani hafif veya orta fark etmez, şiddetli. Bir ihmal olmasa zaten o nefes darlığı olmayacaktı. E, tansiyon tedavi edilmiş olsa, kalp yetersizliği bir şekilde önlenebilmiş olsa, kalp krizinin önüne geçilmiş olsa e, zaten ihmal olmayacak. Dolayısıyla e, nefes darlığı olan birisi bir e, ihmalin ürününü yaşıyor demektir.
Evet.
Dolayısıyla e, nefes darlığı ile bize geldiği andan itibaren artık biz e, bir kısım şeyleri belki geriye çeviremeyebiliriz ama büyük oranda e, hastalarımızın şikayetlerini gideririz. Ömrünü uzatıcı bir takım tedaviler sunarız.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, gecikmeyi daha da uzatmamış oluruz.
Evet hocam, az önce videomuzda anjiyo laboratuvarımızı izledik. Gerçekten çok enerjik bir çalışmanız e, söz konusu. İşini hani aşkla yapıyor derler ya, tam anlamıyla tüm ekibi gördünüz. Gerçekten hazırlıkları, işlem anları e, oldukça e, birbirleriyle motivasyon içinde bir ekip ve oldukça da başarılılar. Hocam peki bu gördüğümüz anjiyo laboratuvarımızda sizin tarafınızdan, şimdi tabii ki detaylı tek tek hepsini açıklamak çok uzun bir vakit biliyoruz ama hangi işlemleri burada uyguladığımızdan hastalarımıza bahsedebilir misiniz? Neler yapıyoruz burada?
E, tabii e, kardiyolojik hastalıklar içerisinde toplumda en çok görülen e, koroner damar hastalığı olduğu için en sık yaptığımız işlem aslında koroner e, girişimler.
Evet.
E, teşhis amaçlı veya tedavi amaçlı.
Hı hı.
Burada e, hem standart bir stent takma işlemi, e, balon ve stent işlemi, hem e, aslında daha özellikli olan yüzde yüz tıkalı damarların belki on yıl, on beş yıl önce tıkanmış e, kronik total oklüzyon diye ifade ettiğimiz damarları özel tekniklerle ve özel e, cihazlarla açılması işlemini yapıyoruz. Bu biraz daha komplike bir işlem. E, yine zor müdahale diye sınıflayabileceğimiz e, ana damarların çatallama bölgesindeki e, sıkıntılı damarların e, açılması işlemini yapıyoruz. Bunlar e, kompleks e, koroner girişimler diye ifade ediyoruz. Bunun dışında e, şah damarı diye ifade ettiğimiz karotis e, arterlerin darlıklarına e, gerek stent gerek e, diğer te, cerrahi e, ekibimizde cerrahi olarak uygulayabiliyor.
Evet.
E, biz de stentleme işlemi yapabiliyoruz. E, bacak damarları, böbrek damarları, e, hatta bağırsağımızı besleyen damarlarla ilgili şayet bir darlık var ise e, şu anda yoğun bir şekilde yaptığımız bu periferik girişimler de e, mesaimizin önemli bir kısmını işgal ediyor. Onu söyleyebiliriz. E, özellikle ayağında yara olan, e, yerine göre amputasyon kararı verilmiş hastalar oluyor e, değişik merkezlerde. Ama e, Eğer e, zamanında başvuru olursa bu e, hastalarımızın ekstremitesi, yani ayakları bir şekilde e, kesilmekten kurtarılabiliyor. Bu bizim açımızdan çok mutluluk verici bir şey.
Evet.
Çok dramatik e, sahneler görüyoruz. Bu anlamda iyi sonuç aldığımız takdirde çok e, yüz güldürücü bir e, işlem.
Doğru hocam.
E, bacak damarlarının açılması işlemi. E, onun dışında kalp deliklerinin e, önemli bir kısmının e, kateter yöntemiyle e, veya şemsiye yöntemiyle halk arasındaki ifadesiyle kapatılması e, bizde yapılan bir işlem. E, mitral balon veya aort balon, e, aort damarlarına e, bir takım balonla ya da e, diğer e, suni kapağın e, kasıktan yerleştirilmesi şeklinde özel tedaviler var. Bunlar e, oldukça e, popüler e, tedaviler günümüzde. E, yani açık kalp cerrahisi değil, e, kapalı e, bildiğimiz kasıktan girerek e, hastamıza aort kapağını takabiliyoruz. Tabii riskli hastalarda biraz e, açık kalp cerrahisinin riskli olduğu, uygun olmadığı hastalar için bu e, geçerli. E, onun dışında fistül dediğimiz e, doğuştan bazı e, anormal bağlantılar e, oluyor hastaların atar damarlarıyla toplar damar arasında veya atar damarıyla bir başka atar damar arasında. E, bunlar e, kapatılması gerekiyor. E, o kapatma işlemini de yine e, laboratuvarımızda yapabiliyoruz. E, özetle aslında e, kardiyolojide yapılabilen neredeyse bütün e, işlemleri e, yapma imkanına sahibiz.